Daha bu var, bu atacak. Ben yaparsam düşün kimler neler yapmaz.
Tabii abi.
Ne yapayım kardeşim, söyle bana, var mı ihtimali? Dur ama benim şey çekmem lazım. Sarı neredesin sarı?
Çekiyor.
Ertan Saban
Kötü veriyor.
Sakin.
Dört altı iyi değil mi? Dört buçuk iyi ya.
Pardon.
Ulan bunu ciddi çekecek acaba?
Gelin biraz daha.
Biraz daha geri gelin ha.
Biraz daha, biraz daha geriye gidin.
Gökhan sen bunu hepsini çekecek misin şimdi?
Yok kanka, ben detay alacağım.
Ben de detay alacağım.
Niye çekiyorsun ya? Biz çekiyoruz ya.
Yok be abicim ya. Ne çekiyorsun? Kafayı mı yediniz ya?
Gel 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 gel. Sarı.
Evet, hep beraber karşıya doğru bakabilirsek fotoğraf için çekiyorum.
Bravo.
Teşekkür ederiz.
Sarı bana yardım eder misin? Tamam, masayı alabiliriz hatta. Ha, fotoğraf çekiyor.
Abi nelerle uğraşıyoruz ya, yemin ediyorum ya.
Sen Ayşe şöyle. Yemeğe geçiyoruz şimdi. Biraz daha ileri getirir misin?
Evet, mikrofonları koyabiliriz.
Biraz daha. Daha fazla yok, tamam.
Tolga mikrofonları aç.
Sarı şey, onu ortaya koy. Açık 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 Tolga. Tolga açık. Ortaya koysaydın iyiydi. Sesi oradan alıyor ya. Oradan. Evet.
Şuraya geçsene. Söyleyeceğim sana.
Arkadaşlar.
Evet, hazırız, buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz? Diziyle alakalı kimle başlayalım bilmiyorum ama.
Hanımefendiler
Yok, beyefendiyle başlayalım
Evet Dilan Hanım, buyurun.
başrolle.
bence.
Evet.
<laughs> Beyefendiyle başlayalım. <laughs>
Yani iki, o iki ay oldu mu görüşmeyeli biz? İki ay, en son iki ay önce görüşmüştük. Çok hani şu lafı sevmiyoruz, keyifli çalıştık, hiçbirimiz sevmiyoruz, siz de sevmiyorsunuz ama keyifli çalıştık, yapacak bir şey yok yani. kırk beş gün gerçekten mutlu çalıştık, ayaklarımız geri geri gitmedi sete. kırk beş gün Ankara'da, kırk beş günün kırk bir günü setteydik ama mutluyduk.
Efendim biraz açabilirsek e, karakterden bahsedersek.
Taktın değil mi ona? Evet. Ee, açalım. Tamam kardeş, haklısın, o yüzden buradayız. Ee, gördüğün ekip bu. Ee, bizde senaryo, başrol senaryo hikayemiz önemli. Hikaye, hikayemiz makbul diye o yüzden bir araya geldik. Ee, iyi ki de gelmişiz. Ee, psikolojik bir dram mı denir ona? Diyebiliriz. Krim, evet, kriminalistik bir hikayemiz var. Ee, psikolojik ama aynı zamanda hayatın gerçekleri gibi arada nefes alan, relax bir atmosferi de var. Ee, gülücükler var, öpücükler var. Öyle bir senaryo.
Müthiş. Dilan Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Biraz karakterden, biraz diziden bahsedebilirseniz. Nasıl bir iş oldu? Bu ekip nasıl bir araya geldi? Çekimler nasıl geçti?
Çok güzel geçti, katılıyorum Ertan Bey. <laughs> Ben e, bu ekibin başındayım. E, sorgu biriminin ve e, adli psikoloğu canlandırıyorum. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum. O yüzden izlemenizi istiyorum. İşte herkesin izlemesini istiyorum. Çok çok güzel e, ve evet keyifli bir iş çektik.
Bir romandan uyarlanan bir iş değil değil mi anladığım kadarıyla? Yani gerçekte yaşanılmış bir hikaye, anlatıl, anlatılan bir hikaye.
Yok değil.
Biraz daha açabilirsek, açamıyor muyuz? O kadar mı kaldı? <laughs>
Roman değil. Bir romancının, bir novelistin yazdığı bir hikaye. Romancının yazdığı bir e, senaryo. Roman değil bu. Şey yaptığımız ama evet, roman tadı var. Sollar, sol dediğimiz yani. Siz de artık aşinas, aşinasınız bu konu. Sol dediğimiz bizim için endikasyon olan, herkes için, çalışan herkes için endikasyon olan sol tarafın da böyle okuyunca ha, ulan bu romana benziyor, roman tadında dediğimiz bir senaryo açıkçası ama tabii ki senaryo.
Bir seri katilin hayatını anlatan ve galiba bir iş anladığım kadarıyla.
Yok.
Değil mi?
Çok.
Yanlış yönlendirilmişsin sen, söyleyeyim.
Mücine.
Bizim evet daha da açmamız gerekiyormuş size aslında.
Yok, bir, e, bir romancı var orada, evet, bir karakter var, bir novelist var. E, neydi benim karakterim?
İddialı abi.
Yiğit Dağlı.
İyi.
Yiğit Dağlı bir romancı, doğru. Hayatından kesitler var ve dediğim gibi hikayenin kendisi başrol ve o hikayenin içerisinde e, yoğrulan e, bir romancının hayatından geçen bir şey mi diyelim?
Abi ne dersen ben
Cenan.
Badire demek istiyorum.
Badire çok iyi.
Badire.
Badire, badireyle evet bu doğru.
Merve'den yeni bir kelime.
Başlarına badireler gelen bir bölüm.
Badire.
Merve'nin böyle şeylerini severiz.
Evet, badiredir o.
Bilmiyorum ne kadar tatmin edici oldu <laughs> cevabım ama.
Zorlandınız mı? Nasıl geçti sizin için? On- onları da sorayım çünkü e, bir de hazırlıklar falan mu- muhtemelen
Ben biraz üşüdüm sette. Çok söylendiğim için bunu söylemek istiyorum. Burada da daha da söylenmek istiyorum. Herkesin başının etini yedim çünkü. Bütün set e, sürecinde. Herkes yazın terlerken e, ben sobanın önünde bir buçuk ay boyunca e, oturuyordum.
Ankara'da.
Biraz soğuktu çekim yaptığımız yer çünkü.
Çok üşüdük.
E, o yüzden bir tık <laughs>
Mağdur. Ağustos'un ortasında içinde, doğru. Evet, çok çok zor, çok zor günler geçirdik ama çok
Yazı çalışarak geçirdiniz. Yani. Role hazırlanırken nasıl bir süreç oldu sizin için? Özellikle
Biraz arkadaşlarımız da söylesin.
soracağız. Evet.
Cenan Bey, sizin role
Role hazırlanırken
Evet.
hazırlanırken nasıl bir süreç geçirdiniz?
e, zor şartlarda role hazırlanmadan. Yani Ankara'ya beş gün önceden gittik. Öncesinde burada okuma provalarımız vardı. Orada da Ankara'da eğlenerek, değil mi? Güle eğlene rolümüze hazırlandık. Ekip de çok tatlıydı. Çok şeker insanlardı. Aynı otelde kaldığımız için de hep beraber.
Çok keyifli olmuş anladığım kadarıyla.
Epey.
Çok gülmüşsünüz. Neler söylemek istersiniz siz de hemen soralım.
Evet.
Ya şöyle, e, aslında işin yapısı gereği yönü çok yüksek insanlarla çalıştığımızda eğlencesi kaçınılmaz oluyor.
Evet.
Aslında bu da işin biraz da değişik yönünü aktarıyor. Mesela Cenan'ı hep komedi yaparken gördük.
Evet.
Burada çok ters köşe bir karakterle izleyicinin karşısına çıkacak. Yani benim için bile sahnede zor oluyordu. Hani Cenan ve Akın Kandemir ayrımını yapmak ama sağ olsun öyle güzel bir Akın Kandemir çıkardı ki Atem tamam dedim, bu Akın Kandemir.
Sağ ol kardeşim.
Ama otele döndüğümüzde Cenan sağ olsun hani şakacı kişiliğiyle kaldığı yerden devam etti.
Ya, kaldığı yerden devam et.
Ertan abi sağ olsun e, hani biz gençler için çok güzel abilikler yaptı. Sektör hakkında, e, tecrübeleri hakkında.
çok yaşlı olduğu için.
<laughs> Ya ben, ben, ben gençler için, <laughs> benim için. Dilan aynı şekilde e, <laughs> Dilan aynı şekilde e, setimizin hani hep gülen yüzüydü.
Biz gençler için o da. Badire, badire.
Hep bizi bir arada tutan kişiydi. Yani desteğini hiçbir şekilde eksik etmedi. O yüzden yani ben şahsım adına çok mutluyum. Bu kadar
En başta sen konuşmalıymışsın gibi geliyor. Sonra biz goy goya geçerdik yani.
bu kadar güzel bir ekiple çalıştığım için.
Evet, dağıttınız siz.
Ayrıca bu ekibe her bölümde de biz yorulduğumuzda destek atmaya gelen e, oyuncu arkadaşlarımız oldu. Onlar da sağ olsunlar, Can Bartu, Ecem, e, Çağla, hepsi biz yorulduğumuz anda, e, düştüğümüz anda onlar enerjileriyle bizi ve işi çok başka bir yere taşıdılar.
Evet.
Yani çok güzel e, bir sinema şöleni bekliyor seyircilere. Buradan yönet, çok konuştum biliyorum. Son olarak <laughs> yönetmenimiz Ekrem Arslan ve görüntü yönetmenimiz Barış Bey'e de çok e, teşekkürler iletiyorum.
Konuş oğlum biraz daha.
Çünkü hem senaryo anlamında hem de görsel anlamda izleyicileri çok değişik şeyler bekliyor.
Müthiş. Neler söylemek istersiniz siz de hemen?
Ulan bir alkış da sana mı yapsak?
Efendim ben seyircimize şunu söylemek isterim ki burada herkes birbirleriyle oynamak için çok heyecan duydu. Ya takvime bakarken aa benim bugün Ece'yle sahnem var, Dilan'la var, Ertan abiyle var, Cenan'la var. Herkes birbirinin ne göstereceğini izlemek üzere büyük heyecanla bulundu sette. O yüzden izleyeceğiniz sahnelerde aslında birbirimizle olan dansımız söz konusu. Bakalım ne hissedeceksiniz?
Bakalım.
<laughs>
Evet, siz neler söylersiniz?
Sıra bana geldi sanki.
Evet.
Ee, ben de yani söylenen her şeye katılıyorum. Çok büyük bir keyifle çalıştık. Ee, benim için bu işin en öne çıkan kısmı çok güzel bir ekip olduk. Yani her gün gerçekten koşa koşa sete gittik. Ve her sahneyi nasıl daha geliştirebiliriz, nasıl daha iyi yapabiliriz? Herkes gerçekten yüzde yüzünü, kalbini açtı diyeyim. Ee, bir yandan dersimize de çalıştık. Tabii sorgu teknikleri, psikoloji, bunların hepsini okuduk. Şey gibi, öğrenci gibi setin öncesinde ben, hatta bir psikoloğumuz da vardı danışman. Ee, ondan gerçekten derslerde aldık. Ee, biz Dilan'la yan yana şey gibiydik.
Ofis arkadaşı.
Ee, ofis arkadaşı gibi böyle masalarımız yan yana. Sabah şeye gidiyoruz, sete gidiyoruz ve böyle bugün ne var çözeceğimiz e, dava falan. Gerçekten böyle şey olduk yani. Sanki orada yaşıyormuşuz gibi oldu gerçekten. Ee, böyle yani çok keyifle çalıştık. Umarız seyircide de bir karşılık bulur. Ben bulacağına eminim çünkü ekibimiz kuvvetli, senaryomuz güzel, işimiz de güzel oldu bence. Biz güveniyoruz.
Çok iyi. Neler söylemek istersiniz? Hemen size sorayım.
Ee, Yani ben hiç böyle misafir olarak gittim ama hiç böyle bir şey hissettirmediler. Yani hiç misafirsin e, enerjisi almadım. Çok içlerine aldılar sağ olsunlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İşin e, tamamını da görmeyi çok heyecanla bekliyorum. Çünkü ben sadece beş ve altıda varım. Bütününü merak ettiğim bir iş. Ben de seyirciyle izleyeceğim. Çok heyecanlıyım.
Müthiş.
Ya vallahi benim için de öyle. Daha ilk günden akşam otelde otururken bir anda hani ben kaç haftadır buradayım ya bugün ilk gün olamaz hissindeydim. Bir yandan işte de oynadığımız şey hani bölüm e, oyuncusuyuz ama çok da performatif e, bir şansımız vardı yani. O yüzden ben çok mutluyum sizle çalışmaktan ve gerçekten işi de çok merak ediyorum.
Mesela bak iki aydır biz görüşmedik. Hissediyorsunuzdur enerjiyi ve şeyleri.
Evet.
Öyle yani. Bak iki ay görüşmedik ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani bu bir, bir gösterge bence. Bir kerteriz olmuştur yani.
Müthiş. Teşekkür ederiz. Var mı sorusu olan? Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, Tolga, bana mikrofonu ben Ertan abiyle şöyle
Teşekkür ederim.